Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hayırlı sabahlar cümleten. Bugün de çiftliğin başındayız. Allah'a şükürler olsun. Malımızın başındayız. Hava iyi oldu bugün sabah. Hayvanları çıkardık dışarıya. Göster babam şöyle. Akşama kadar burada vakit geçirsinler, kaşınsınlar ağaçların arasında. Suyunu içsinler. Bugün dün Sandıklı'ya gittim. Bugün köpeklere birer tane tasma aldım. Videonun ilerleyen saatlerinde onları da göstereceğim size. Bugün günlük işlerimizi çekmeye başlıyoruz. İneklerin sabah işi bitti. Sağımını yaptık. Yemini verdik. Şimdi keyifleri yerinde. Güneşli havada bol bol vitamin alsınlar güneşte. Öğlen yonca vermeye geleceğiz. Onu da çekeriz. Ve akşam saatlerinde yine çekeriz. Ver bakayım oğlum. Size Ateş Efendi'yi göstereyim.
Ben kapatıyorum ben bu suyu.
Kapatma babam, dur. Bu düğeleri ben Ödemiş'ten getirdim arkadaşlar. Bunlar süt cinsi. 3 tane ineğim var elimde. Bir tanesinin 2 ay kaldı buzulamasına. Şu ikisi buzuladı zaten. Bunları buradan köyden aldım bir arkadaştan. Diğerleri Ödemiş'ten getirdim. Ateş! Şşt, koca kafa. Dün bunlara tasma aldım. Tasmaları da takacağız bugün. Zincir aldım 2,5 metre buna ama zincir birazcık ağır. Bu birazcık daha büyüyecek, o yüzden sağlam olsun. Yoksa bunu, bu koca kafayı zapt etmez zincir falan. Ateş. Evet arkadaşlar. Bizim merada burası. Yazın şurada 15-20 gün sonra hayvanı güdüme çıkarmaya başlayacağız. Şu taraflara götüreceğiz artık. Bu tarlaların üstündeki şu koca yaka dediğimiz yerin üzerinden. Şu hafif kar görünen yerde şurada. Biraz daha ilerisinde çeşme var. Sulamayı da oradan yaparız.
Yine dağda da muhabbet sohbet ederiz. Çayımızı kahvemizi içeriz. Allah nasip ederse. Şimdi bizim işimiz bitti. Eve yemek yemeye gideceğiz. Bu arkadaş da benim 2 numara. Taner Ali Duman. Selam ver oğlum.
Selam.
Aleyküm selam. Nasılsın?
İyiyim.
Bir şey söyleyecek mi?
Yok.
Niye?
Ha, abone olmayı unutmasınlar. Bir de yorum yazsınlar bol bol.
Oo, aferin. Görüyor musun oğlum beni? Aslanım benim. Evet arkadaşlar. Bu kapı açık mı oğlum?
Yok baba, kapat.
Kapattın mı? Aferin.
Demirle kapat seçelim.
Hadi aç. Aç suyu kapatalım gidelim. Bu da suluk. Buzdolabından bozma suluk. İmkanları değerlendirmek lazım. Mesanemiz boşaldı. İşimiz bitti. Şimdi ineklerin karnını doyurduk. Keyfini çattık. Şimdi sıra bizde. Su. Oh oh oh. Güneş en çok sana yarıyor ha. Bunlar da buzağlar. Açık havaya çıktılar. Şu buzağı da dişi olan ilk buzağım. Biraz kellik var burada. Bir çözemedik onu. İlaç iğne kullandık ama bir türlü çözemedik. Bayağı bir kötü durumu da. Sağlık sıkıntısı yok da sadece bu. İşte kellik var bunda. Toraman. 10 ton aldığımız sılajdan geriye kalan. Bu da sütçü. Sütçü Oktay'ı bekliyoruz. Sütümüzü vereceğiz. Benim ev köyün biraz daha dışında. Çayır deriz. Çayıra yakın. Otlak alan hemen 50 metre ilerimde. Pamuk gel gel.
Başın üstüne taş koyayım mı?
Bunu bağladık artık. Bu yaramaz hiç durmuyor. Komşuların bağına bahçesine girip gidiyor. Gelene gidene saldırmadan yakalatacak kendini. Ondan sonra üzecek bizi. Burayı da toplayacağız. Burasında yonca vardı. Yoncaları bitirdik. Toplanacak artık. Bahara hazırlık yapacağız burada tekrar. Buraya saman. İşte görüyorsunuz.
Durum bundan ibaret arkadaşlar. Videonun devamında öğleyin görüşürüz. Öğleyin ve akşamda tekrar besane ve hayvan işlerine devam edeceğiz. Sizlerle paylaşacağız bunları. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar. Şimdi akşam seansına gidiyoruz hayvanlara. Öğleyin maalesef yonca vermeye gidemedim. Çünkü doktora gitmem gerekti. Dişlerimde sıkıntı var. Onları yaptırdık bir nebze de olsa. Birazcık geçti. Şimdi akşam seansı. Akşam hayvanların bakım zamanı. Ana ne diyor? Annem de küçük bahçesinde soğan dikiyor. Şimdi bu hayvanları gösterdim ya size, açık alan. İskele demirleriyle yapmıştım orayı. Emanet almıştım bizim köylü birinden. O da bugün istedi, bir haftaya kadar dedi. Onları dedi getirebilirsen, iş almış. İnşaat iskelesi onlar. Onları vereceğiz. Yani şu iskele demiri bunlar. Vakitleri geldiğini biliyor. Hepsi kalkmış, biraz önce yatıyorlardı. Şu demirler işte, şunları götürüp vereceğiz bunları geri. Adam istiyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi köpeklerin bayramlıklarını giydirme zamanı arkadaşlar. Aldığım tasmaları köpeklere takacağız. Bakalım beğeneceğiniz mi, beğenmeyeceğiniz mi? Pamuk, ne yaptın? Evet arkadaşlar, şimdi tasmaları takalım. Gelin. Tasmalar bunlar. Bu ateşin, bu da biraz süslü pırlantalı suyun. Gelin takalım sırayla bakalım. Su gel. Gel sana cici cici şey yapalım, cici. Gel. Gel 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 gel. Dur bakalım, dur. Dur kızım, dur. Şşt, dur dur dur. Dur bir dur.
Öbürküler ufak gelmeye başladı. İrileştikçe. Dur be. Dur kızım. Bunu da artık yavrulara takarız. Nasıl oldu Ertan?
İyi.
Ha?
İyi.
İyi oldu değil mi?
Evet.
Yakıştı kız koca kafa. Gel. Şimdi Ateş Efendi'ye. Ateş Efendi'ninkini takalım. Allah ağzım yüzüm daha uyuşuk. İğne vurdular. Sol tarafımı hissetmiyorum. Gel. Gel oğlum sen. Böyle olmuş olur. Valla 5 metre zincir oldum böyle olur. Dur oğlum, dur, dur, dur. Dur, dur. Bir dur lan. Bir dur oğlum be. Sıkıştın değil mi buraya? Ha? Ulan sen ne koca kafasın sen. Bir dur oğlum lan. Dur, dur paşam, dur. Dur. Dur be. Allah Allah. Lan oğlum sen. Şunu da çıkaralım dur. Bekle. Oğlum. Hadi bakalım. Gel, gel oğlum. Gel, gel buraya. Gel. Aslanım. Gel. Gel Ateş. Gel. Gel, gel. Ateş. Vallahi şeyin sapını yiyecek. Aslanı. Ateş. Yakıştı. Gel oğlum. Bunu zinciri biraz daha geriye çakalım.
Baba artık beni komple yer.
Zincir kısaydı. Dünkü aldığım şey ağırdı.
Baba iPad'in şeyi var ya.
Aa tuttu vallahi tuttu. Şeyi koparacak. Ertan şey getir bir git balya ipiyle. Balya ipi bir de falçatayı getir. Ateş! Oynama! Eşşoğlu eşek seni. Gel. Gel oğlum. Gel. Neyse arkadaşlar ben bunu bir halledeyim de sonra devam ederiz. Şimdi hayvanlara yavaş yavaş yemlerini hazırlayalım. Biraz sonra içeriye alacağız. Sılajı bir katalım önce. Bundan 9 ton aldık. 10 tona yakın. Ama ilk başta biraz ayarını bilmediğimiz için çok vermişiz. O da erkenden tükendi. Bakalım belki alırım belki almam. Çünkü şurada 15-20 gün sonra hayvanları gütmeye çıkaracağız. O da başlı başına bir macera olacak zaten. Çünkü hayvanlar güdüme alışkın değil. Kaçar, ürker. Köyden biraz yardım alacağım. 3-5 kişi. 3 günde zaten alışır diyorlar da bakalım. Şimdi sadece 2 tane sağdığım ineğe veriyorum. Öbürkülerine vermiyorum. O yüzden geri kalan 15 gün falan yeterse bir daha almam. Zaten dışarıya çıkacak. Sılaca da gerek yok. İnek başına 9-10 kilo öğün başında öyle veriyoruz bunu. Ertan gel sen içeriye. Yavaş yavaş bir saniye. Bu tamam. Şimdi ineklerin önünü hazırlayalım. Geri geri giderken düşme ha.
Bu bir araba. Şimdi akşam vereceğiz iki ineğe. Işığı yakalım. Ertan yemleri hazırlamış. O yüzden ben sandıklıdayken camlara koymuş. Ertan da işe yarıyor yani. Boşuna sağ kolum demiyorum ben ona. Böyle her avucumda yaklaşık 1 kilodan biraz daha 800 gram civarında 10 tane attığında 10 kiloya tekabül ediyor. 9-9,5 kiloya falan. Sabah ve akşam ortalama 18 kilo, 19 kilo ısılaj yemesi lazımmış sağımlı ineklerin. Başkasına vermiyorum zaten. Diğerlerine sadece küspe ve yem. Bunu arkaya bırakacağız. Küspe de diğerlerine işte akşam 2, sabah 2, günde 4 kilo küspe veriyoruz. Bugün de tam Sandıklı'ya giderken köyün çıkışında Tarım ilçeden veteriner gelmiş. Brucella ve şap aşısı için onları yaptırdık. Hayvancılıkta aşı önemli. Yoksa 5 liralık aşıyı vurdurmadın diye büyükbaş hayvan telef olduğu zaman çok sıkıntı. Allah korusun. Aşılara dikkat edin arkadaşlar. Bunları en son kalanına vereceğiz artık.
Ertan şöyle yaklaş da yemin yaptığımızı gösterelim. Bu kovanın içerisinde 4 kilo süt yemi, 1 kilo da besi yemi var. Normalde herkes 4 kova süt, yani 4 kilo süt yemi veriyor. Tabii öğünde 4, günde 8 kilo süt yemi. Yemesi lazımmış sağılır ineklerin. Biz de yavaş yavaş öğreniyoruz bu işi. Sağdan soldan, bilir kişilerden. Bunu yedikten sonra da, bunları yedikten sonra saman veriyoruz. Şimdi düvelerin yemlerini katalım. Katmamışız. Benim sağ kolum unutmuş. Değil mi Ertan? Düvelerin yemini niye katmadın? Unuttun mu? Gel. Küsmeyi kattın mı?
Yok, onu katmıyorum.
O zaman bir düve yemi açalım. Oradan falçatayı versene. Ya da dur ben alayım. Şimdi geri geri giderken düşeceksin sen. 6 tane düve var. Bir tane de inek var. Buzulaması yakın demiştim ya. 2 ay kaldı. Ona da düve yemi veriyor. Çünkü kuru dönemde. Nasıl nereye gidiyor? Bu tas 1 kilodan fazla yem alıyor. Yani 10 tas kattığın zaman 12 kiloya falan tekabül ediyor.
Gel bakalım paşa. Normalde 7 avuç veriyor. O da 2 kiloya tekabül ediyor. Çünkü bunların hepsini ölçtüm tartıyla. Öğleyin aşıcılar geldiğinde dışarıdaydı. İçeriye bağlamak için tek bir önlerine biraz yem vermem gerekti. Yoksa bağlanmazlar. Ondan dolayı şimdi 5 avuç veriyor. Hayvanlar dışarıda olduğu zaman burada akşam çalışmak, sabah çalışmak çok kolay oluyor. Ama şimdi iskeleleri istediği için emanet aldığımız adam. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum yani. Haftaya kadar dedi getirirsen iyi olur dedi. Ertan buna biraz daha vereceğiz, tamam. Sadece bu 6 tane düveye ve o ineğe küspe, yem, kaba yem ve saman veriyorum. Başka bir şey vermiyorum. Çünkü bu işi bilen yapanlar ve bu bizim aldığımız yem firmasının mühendisi bu şekilde verilmesini tavsiye etti. O şekilde devam ediyoruz. Bir de bizim inekler süt cinsi, Holstein inekler, düveler olduğundan dolayı geleceğe yönelik beslenmesi bu şekilde olması lazımmış. Öğreniyoruz yani. Her gün yeni bir şey öğreniyoruz hayvancılık adına. Şimdi dışarıdan belki seslerini duyuyorsunuz bilmiyorum da vakitleri geldi, bağırmaya başladılar.
Neyse arkadaşlar, ben şimdi iş bitti, hayvanları içeriye alacağım. Aldıktan sonra sağıma başlarken tekrar buluşalım. Sağım zamanına geldik. Önce göğüsleri bir yıkayalım güzelce. Şimdi makineyi çalıştıracağız. Birazcık sesi fazla. Sesim gelmeyebilir. Ortalama 4 dakika, 4-5 dakika falan sürüyor sağım. Bu niye taktığımı göstereyim. Daha sonrasında öbür ineği de göstereyim. Şimdi 4 dakika bekleyeceğiz bunu. Daha sonrasında öbürkünü sağacağız. En son biterken de yine görüşürüz. Diğer ineği bitirdik arkadaşlar. Şimdi bunu sağacağız. Ondan sonra sağım işi bitiyor. Hayvanlar dışarıda durduğu zaman göğüsleri hiç batmıyor. Ama içeride bağlı durduğu zaman çok kirleniyor. Ondan sonra mastit denilen bir hastalık var. İneklerin göğüsleri şişiyor, ateşleniyor. Daha sonra yoğurt gibi akıyor süt. Bir kere başıma geldi. İnşallah bir daha da gelmez. Bu arada bugün gelen ilçe tarımdan gelen arkadaş, bir tane buzağımız vardı. Ertan göster onu. Küpelere takıldı. Küpeli erkek oldu. Şimdi bunu da takalım. Sağlam. Geçenlerde de dediğim gibi bu işin en zevkli yeri süt sağma. Ha, bunun kancasını takmadık ya da dur kızım.
Çok çok pis tekme atıyor baba.
Ha?
Çok pis tekme atıyor.
Atıyor. Şunu hemen bir kasnaklayalım.
Sadece koysak gerdirmeye gerek yok, yeterli. Şimdi bu inek alışkın. Şunlar da ham düve. İlk defa buzulayacak. Şimdi bunları sağarken asıl macera o zaman başlayacak bizim. Çünkü ben bunları aldığımda açık besten getirdim. Hiç bağlanmamışlardı. Buraya geldikten sonra ilk defa biz bağladık. 9. ayda getirdim bunları. Şimdiye kadar daha aramızda hiçbir bağ yok. Henüz. Bakacağız, göreceğiz. Allah yardımcımız olsun. Bunu da sağalım, bitirelim arkadaşlar. Ondan sonra sulayacağız. İşimiz bitiyor. Eve giderken görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bugünlük işimiz bitti. Allah'a şükür kazasız belasız bugünü de atlattık. İzlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Videoların devamını getireceğiz Allah'ın izniyle. Daha güzel, daha kaliteli videolar çekeceğiz. Size emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.